Çam ormanlarının ferahlatıcı kokusunu üflüyor rüzgar. Ne kadar da cömert tabiat. Nimet fışkırıyor topraktan, sudan. Karadeniz'in güzel şehri Bolu'ya, Ümraniyeli hemşerilerimizin selamlarını getirdik. Selam olsun Köroğlu dağlarına. Bir destan dolaşır Bolu Dağı'nın dumanında, rüzgarında, taşında. Yiğitlerin, güzel köylü kızların türküsünde, şenliğinde, düşünde. Köroğlu atıyla dört nala geliyor Bolu dağlarından. Göller ve göletler diyarı Bolu. Abant Gölü, Yeniçağa, Çubuk, Sünnet, Yedi Göller, Karagöl, Sülüklü Göl, Karamurat. Aladağ, Sarıalan, Saraycık, Kızık, Gerede, Seben, Mengen, Mudurnu. Yaylalarından akar gürgür akarsular. Göynük ve Mudurnu sokaklarında tarihi evler arasında zamana yolculuğa çıkmış gibiyiz. Sanki az sonra geçmiş zamanlardan bir çocuk elinde akide şekeriyle önümüze fırlayacak. Geçmişin izlerini taşıyanlardan biri de tarihi hanların duvarları ve tabii tarihi hamamları. Yaşlı ve bilge camilerinden yükselen minareler mavi göğü deliyor. Sokak çeşmelerinden şırıl şırıl akıyor buz gibi sular. Kuzderesi Vadisi'nde kayalıklara kazınmış derin tarih. Gölcük Tabiat Parkı'nda mı yoksa Abant'ta mı durdursak zamanı? Ve acaba hangi mevsimde durdursak? Cıvıl cıvıl çiçek mevsiminde mi? Yoksa şehir bembeyaz ak gelinliğini giydiğinde mi? Sahip olduğu kıymetleri, dolayısıyla koruma altında tabiat alanlarıyla Bolu, göz bebeğimiz. Zengin termal sularında şifa bulur Bolu'ya gelenler. Bu dört mevsim cennette kar, doğa sporları severler için keyifli fırsatlar sunar insana.
Bolu, aşçılar diyarı, leziz mi leziz mutfağı, doğal güzelliği ve köklü tarihiyle tam bir Karadeniz şehri. Tertemiz havasında şifalandık Bolu'nun, yeşilinde şenlendi gözlerimiz, mavisinde coştu ruhumuz. Allah'a emanet ettik bu kadim şehrin tüm güzelliklerini.